Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City Stories'in yedinci bölümündeyiz. yedinci bölümle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Lance Vance'ın görevlerine devam ediyoruz. Normalde Rene'ye gidecektim ama Lance Vance'e geleyim dedim. O yüzden Lance Vance'ın görevlerine devam ediyoruz.
This is the Lance Vance dance. You got to all right, pop it and uh, lock it.
Lance Vance dansı.
Yeah. Wow.
So this is where the coke is going? Up your nose?
Hey, Vic.
Hey, Vic.
What are you doing here?
Şarkı açmış, bir de böyle bir dans uydurmuş.
You had me running around town like a psycho, and all the while you're siphoning it off for your personal use.
Ve bizimkiler yine kavgaya tutuştular.
You are unbelievable.
Hey, I'm I'm sorry.
En son ne olacaktı acaba? Bunu tam hatırlamıyorum ama kesin en sonda bir şeyler olacaktır eminim.
Uh, look, can, can we talk about this later?
Oo, bakın kim geldi.
Hey, Vic. Shit.
Louis.
Louise, what the hell is going on?
Ne oluyor lan burada?
Well, uh, um, uh, hey, hey, bro, it ain't nothing like that.
Öyle bir şey olmadı. İnşallah o tahmin ettiğimiz şey değildir.
I wouldn't do that to you. I just needed something to take my mind off things.
Bu Louise'i hatırlıyorsunuz. G T A Vice Stories'in bölümünün ilk başlarında görmüştük.
So you fucked my brother?
No.
No!
Bir de kocası vardı, kocasını öldürmüştük.
We just get high together.
Tam bir psikopattı.
God damn, you are so judgmental, like you're a damn saint or something. Why are you being such an asshole?
You are a mess.
And you're wonderful.
Ha, bunlar da başladı kavgaya.
A wonderful drug-dealing, thieving murderer.
Oh, come on, guys.
I was doing it for us.
Who you trying to kid?
Ben onları bizim için yapıyordum.
You don't give a shit about me.
Not now I don't.
You know what? You make me want to puke, you self-righteous dick!
Ah, get lost.
Oo.
Stay away from me, you sick bastard.
Bu da bize kızdı, küfür etti.
You're a phony, Vic Vance.
O bununla olan ilişkimiz bitti mi yoksa?
What are you gonna do?
Thanks a lot, Lance.
What?
Kocasından daha mı kötü olduk? Ne oldu?
Who cares?
Allah Allah.
It's my coke.
Ya bu Vic Vance'in ilişki sorunları var ya.
It's all my coke, and I'll do with it whatever I damn well.
Bu adamlarla hiç iyi anlaşamıyor. Bu insanlarla iyi anlaşamıyor çok. İlişki sorunu var bu Vic Vance'in. Önceki bölümlerde de çok kez gördük.
Lance, come back here.
Ha, Lance nereye gidiyor la?
You're always telling me what to do, but if it wasn't for me, we wouldn't have any of this.
Şu araç ne?
If I want to take coke, I will.
Dur bir dakika, tam göremiyorum ki.
If I want to give it away, I will.
Vermek istersen veririm.
And I'm gonna give it away.
Beni durduramazsın.
All of it. And you can't stop me.
Hayda, Lance'in peşinden mi gideceğiz şimdi de?
Lance, don't be stupid.
Nereye gidiyor? Hava yastık tekneye bin. Oha, hatırladım bu aracı. G T A San Andreas'ta da vardı. Bununla denizde gezebiliyorduk böyle. E, karada da gezebiliyoruz tabii ki. Ha, Lance'in attığı paketleri toplayacağız. Evet, yine abi kardeş kavgası oldu ama bu sefer daha da kötü oldu maalesef.
Şimdi bunun attığı paketleri toplayacağız. Yanlış hatırlamıyorsam burada sınır diye bir şey yoktu bu görevde. Yani az önceki paketi kaçırdık ama bir şey olmadı. Yani şuraya kadar atacak diye bir şey yok. Yani sınır yok. Ama dikkatli olalım çünkü suların üstünden geçiyor. Sulara atlıyoruz. Takla atmasın. Dikkatli olalım. Heh, rahat bir şekilde toplayabiliriz. Kaçırsak da. Diğerlerini alamazsak da. İyi, bunu aldım. Diğeri nerede? Nerede? Ha, geldi. Şimdi bunu da al. Dön şöyle. Oh, bu araba çok kayıyor. Çarpışan araba olsaydı. Onun yerine bu var. Deniz aracı. Dur lan, dur dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gitti? Ona karaya düştü. Neyse ya. Bir şey olmaz. Çık çık çık. Dur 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 dur. Save atmadım lan hiç. Hayır. Ha iyi. Takla atmadık. Oo, bunun kontrolü çok zor. Arkasında da pervane var. Hadi Lance, daha bitmedi mi? Oho, daha ne kadar paket toplayacağız. Bitmek bilmiyor. Hey, bunu da alalım. Lan. Hah, dön hadi dön. Nerede? Ha, geliyorum. Çık karaya. Hı. Bununla karada da gidebiliyoruz, denizde de. Evet, şunu da alıyorum. <laughs> Helikopter de karaya geldi. Yerin dibine. Şunu da aldım. Oo, alacağımız ne çok paket var. Evet, diğeri nerede? Şurada. Yine bir save atayım ben, önemli. Heh, evet, bir tane daha atacak şimdi. Ve bunu da aldım. Hani başaracağız, az kaldı. İyi, burada da polis yıldızı varmış. Da nerelerde polis yıldızları var onları çok bilmiyorum. Evet, bunu da aldım. Az kaldı bitmesine. Biraz daha toplayalım. Hadi bunu da al. Heh, G T A üçün de böyle bir görev vardı. Dodo altı tane paket bırakıyor. Bizim onları almamız gerekiyor. Alamazsak fail oluyoruz. Ama burada öyle bir şey yok. Yani bu paketleri toplamazsak sonsuza kadar böyle sürer bu kovalamaca. Ah, kaçırdım be. Belki de alacağım son paketti. Neyse. Heh, bitti sonunda. Satın alabilecek yeni öğe mevcut. Ha, bu deniz aracıdır. Evet, Lance'in görevi bitti ve Rennie var bir tek. O zaman Rennie'ye gidelim. Bununla mı gitsek acaba? Aa, mesaj geldi. Ha, Martinez'den. Hani şu komutan vardı ya, bizi oyun askerlikten attıran o adam. Ondan mesaj geldi şimdi de. Aa, Lance'in görevleri bitmemiş hala. E, yine Lance'e gideyim o zaman. Görevleri bitti sanıyordum. Ama bitmemiş. Ha, bu arada bakın, burası otelimizdi bizim G T A Vice'de ama buraya giremiyoruz. Şu arabayı alayım ve Lance'e gidelim tekrardan. Bu sefer ne olacak acaba? Evet Lance, bakalım bu sefer ne yapacaksın bize? Nere olacak? En hassas nokta.
Oh, man.
Hangi aydayız?
What month is it? Did I do anything stupid in the last few days?
Bir şey yaptın mı? Yok, hiçbir şey yapmadın Lance. Hiçbir şey yapmadın.
Stupid? Oh, no, no, no. You passed stupid and kept on going.
Straight on into fucked up.
Aa, telefon çalıyor.
Lance? It's Louise. Where's Vic? I need him.
It's me, Louise. What is it?
Vic? Oh, thank God.
Şu Martinez var ya, bizim hala birlikte olduğumuzu sanıyor olmalı.
Martinez. I think we're still an item.
Yeah? Well, we're not.
Öyle mi?
For crying out loud, Vic, I didn't sleep with Lance.
Değiliz.
We're just friends, which is more than you sleep with you never call.
Sadece arkadaşız.
We never see each other.
Is this going somewhere?
I just wanted you to know that Martinez's thugs have been following me, and because I want to get back together, I'm trying to avoid being killed.
Bunu bilmeni istedim.
And now I'm hiding out round the back of some stupid burger bar, not that you give a shit.
Senin umurunda değil.
What? Martinez sent guys after you?
I don't even know why I called.
Ana.
I'm gonna kick their asses myself.
Ya şu Martinez var ya, bir de Louise'in peşine adam göndermiş.
Wait, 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 Louise! Louise! Lance, you want to help me out?
Bana yardım etmek ister misin?
<sighs> Forget it.
Unut gitsin. Lenssiz gideceğiz. Dur dur dur, ver şu arabayı. Ver şu arabayı, ver. Heh. Oo, diğer şehirde.
Comes around, pal.
Neyse gidelim yine de. Şöyle oldu. Oyuna ilk başladığımızda geliyoruz askerliğe. Ondan sonra da Martinez'le tanışıyoruz. Jerry Martinez bu arada. Tam ismi böyle. Neyse ondan sonra da biz onunla ilk başta bir iyi anlaşıyoruz. Görevlerini falan yapıyoruz. Ama sonra da yatağın altında bir şey oluyor. Yasaklı bir maddeydi herhalde. Ondan sonra da birisi görüyor. Güvenlik görevlisi mi ne? Onu görüyor. Ondan sonra da Jerry Martinez bu suçunun bizim olmasını sağlıyor. Ve güvenlik görevlisi de geliyor. Yani patron da olabilir belki, onu bilmiyorum. Ondan sonra geliyor, bizi askerlikten kovuyor. Yani bu Jerry Martinez'in suçu oluyor işte. Ve karakterimiz de, ana karakterimiz bu komutanından intikam alma mücadelesinde. Bayağı iyi maceralar yaşanmış G T A Vice City iki yıl öncesinde. Evet, King Nuts'a geldik. Ben elime yine silah alayım çünkü anladım ki çatışmaya gireceğiz yine. Hazırlıklı olalım.
Louise! Hey, Louise! Are you there?
Nerede bu?
Vic! Help!
Aha, kaçırılmış. Aa, hangi arabanın içinde?
Back here, bitch! She's Martinez's now.
Hiç de bile lan.
And you're gonna be ours.
Ulan beyzbol sopasıyla gelmek ne demek? Ben bunları kolayca hallederim ki.
It's that time.
Heh, işte oldu. Evet. Arabalardan birinin içinde. Oo, üç tane araba var ve üçünden birinin içinde. Lan biz hangisinin olduğunu nasıl anlayacağız ki? Üçü de yakınmış en azından. Ama Louise'in sağlığı önemli. Sağlığı çıktı çünkü. Dön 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 dön. Çabuk çabuk. Lan bir polis eksikti. Hay Allah'ım. Aha işte burada.
Louise!
Dur lan, dur dur dur.
No more complaining for you.
Vurma vurma. Heh. Buldum sonunda. Kan kaybetmiş. Hastaneye götürmem gerekiyor. Lütfen azalmasın.
Hey, everything's gonna be okay.
Zaten yarıya indi.
Vic, I knew you'd come.
Azalırsa da böyle hızlanmam gerekecek.
I think I need a doctor.
Dur la dur, geldik bile. Oh, geldik.
I need some help over here. Come on, get a doctor.
Doktor getirin, yardım gerekiyor. Yardım gerekiyor, doktor getirin. Ay hemen geldi. Oh, görev bitti sonunda. Vallahi bu da zor bir görevdi ama hallettik. Mesaj gelmiş. Ha, yine Martinez'den. Yakın zamanda tekrar göreceğimi söyle. Lan bu Martinez ne istiyor be? Allah Allah. Evet, Lance görevi bu sefer gerçekten bitti galiba. O zaman Rennie'ye. Evet. Bu sefer ne yapıyoruz? Gülümse. Görevimizin adı. Gülecek miyiz yani?
God, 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 that is boring, terrible.
Kes kes.
I'm a oh, conventional drivel.
Saçmalıklar.
Hey, uh, Rennie, you got some contacts for me?
Benim için tanıdıklarım var mı?
Darling, do serious purchasers of enormous quantities of uncut cocaine grow on trees?
Ağaçlarda mı yetişiyor?
Maybe in your town, but not in mine.
Benimkinde öyle değil.
Okay, then why do you keep calling me over here? Look, I'm in this to make money for my brother. I don't have time to waste.
Darling, that is beautiful. One day, I will make a film like that.
Böyle bir film çekeceğim.
Two brothers. One is a dog, the other a librarian.
Diğeri de kütüphaneci.
Love blossoms between a man and a pig. Three swans die. <laughs> The end.
Dahice.
Genius!
Uh, whatever you say, but in the meantime, I've got a business to run. I've got to make some money.
Biraz para kazanmam lazım.
Darling, wait. If it's money you need, maybe you can breathe some life into this bloody fucking mess.
Şuna bak, oyunda bir sürü paramız var, para kazanmam gerek diyor.
Somebody burn the script. Let's make art, people.
Sanat yapalım. Yine çekim mi olacak acaba? Hızlı tempolu bir kovalama sahnesi sürücü olmanı istiyor. Aa, dur dur, bunu bilme, bunu bilme. İskeleye git. Pekala. Jet Sky'e bin. Ha, Jet Sky. Burada da Python varmış. Gerek yoktu ama yine de aldım. Bu Sanders'ta var mıydı acaba? E, yoktu diye biliyorum. Evet, bence de yoktu. Evet, yine bir film çekimi yapıyoruz. Böyle hızlanmam gerekiyor, hem de süre de vermişler. Lan nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Ha, rampa varmış. Evet, uçtum. Aman kötü yere gelmeyelim. Vallahi tekrar yapmak zorunda. Allah, düştüm. Geri gel. Geri gel. Heh. Lan yine düştüm. Yavaşlamam gerekiyor burada. Heh. Ha, buradan da düşmezsin be. Motorlardan düşüyoruz ama buradan niye düşüyorsun? Ha, motor gibi kullanıyoruz bunu. Eh. Neyse biz filme odaklanalım. Yani çekime. Böyle hızlanalım. Gerisi sıkıntı olmazdır. Hadi hadi. Hayır hayır, dön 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 dön. Dön. Heh. Save at yine. Nerede orası? Şurada mı? Nerede lan? Lan nerede? Lan kaçırdım be. Zaman harcamazsak iyi olur.
Ha, buradan da atlayacağız şimdi. Hoppa. Evet. Dur lan yavaşla. Heh, ne kadar sürecek acaba? Bunu da aldım. Ha, buradan da uçuyoruz. Hoppa. Yeah. İşte bu. Hayır. Ha. Az daha düşüyordum. Az daha düşüyordum. Hemen yine save at. Evet. Helikopter dibime girdi. İyi, çek bizi, çek çek. İnanılmaz. Hızlan hızlan hızlan. Aha, karaya çıkıyoruz. Evet. İşte bu. İn tamam, in in in. Motosiklete bin. Bindim. Hala bitmedi bu, bu süreli şey. Neyse, halledelim. Helikopterle bizi çekmeye devam ediyor hala. Yavaş gidiyorum ki düşmeyeyim. Bir sürü araba var hem de. Dön sola dön. Heh. Mükemmel. Bayağı alçaklı helikopter. Şimdi nereden geçiyorum? Şuradan mı? Evet. Arabalardan da çekiyorlar yalnız. Ha, bitti mi? Şu ne?
All because she can't get enough.
Kok. Bir yemek mi acaba? Herhalde öyle. Ve görev tamamlandı. sekiz yüz elli dolar. Ve de ödeme günü imparatorluğundan para geldi. Şu an yine Reni var. Biraz bekleyeceğim. Belki yeni görev çıkar. Çıkmazsa yine Reni'ye gideceğim. Yavaş be taksici. Hayır hayır. Burada dönmüyor ya bu motor. Boşuna düşmüş oldum. Ya da değiştireyim motoru. Niye hala kullanıyorum ki? Mükemmel olarak bir tek bu var. O yüzden bu da güzeldir ve gidelim. Oyun da gece olmuş. Ama olsun, bir şey olmaz. En azından burası sisli değil, kasvetli değil. Bak Liberty çok kasvetli, kapalı bir şehir. Yani havası kapalı. Hep böyle yağmurlu, sisli oluyor havası. Burada ise çok olmuyor. Belki de hiç olmuyordur ama burada çok olmuyor. Arada sırada oluyordur burada. Yani Liberty City böyle kasvetli, kapalı bir şehir olduğu için de yağmurlu, sisli. En azından Vice City çok kasvetli, kapalı bir şehir değil. Yani güneyli. Liberty City kuzeyli, Vice City güneyli. Kuzey soğuk, güney sıcak olur. Welcome to Prawn Island. Bak demin şuradan alıyorduk, şimdi buradan alıyoruz. Evet, görev Kill Pill ikinci bölüm. Önceki bölümde de Kill Pill görevi almıştık. Birinciymiş o. Şimdi buradaki ikinci.
Darling, do you not feel a special connection between us? A certain magic?
Hissetmiyor musun?
No, and I'll be honest with you, you're not really my type.
Her şey ayarlandı mı?
Barry, is everything sorted for tonight?
Mate, seriously, of course it's bloody sorted. You're gonna blow them away.
Hmm, well, I'm more worried about someone blowing me away.
All this talk of blowing.
Oh, listen, sweetheart, please take out your many frustrations on Barry, will you, and leave me alone.
Barry? I've had Barry. Everyone has.
Do what?
I like a challenge.
Phil is joking.
Barry?
Listen, Phil.
Stop taking the mick.
Yes, last year in Monaco.
Ne yapacağız? Konumuz ne burada?
Too much champagne, too much love in the air.
No, there wasn't. No, there wasn't. You better shut it. It's lies, Phil.
But it was beautiful.
Oh, yeah, yeah, yeah. Now, Barry, we're safe, right?
Safe? The best security geezer in town has just turned up. Would I lie to you, kid?
Yes, actually. All the time.
Well, this time I'm not. Vic, would I lie to him?
Probably.
We'd better go to wardrobe.
Vic, do us a favour. Go check the concert hall is clear. Mister Superstar Soppy Bollocks here has gone all showbiz on me.
Sure.
Hey, I wasn't the one finding true love in Monaco.
Oh, shut it or you'll be finding a new manager.
Hey, don't tempt me.
I just love those two.
Bu ikisine bayılıyorum ya.
They are delicious.
Çok nefisler. Konumuz ne ki burada? Ne yapacağız şimdi? Stadyuma git. Ha tamam. Gidelim bakalım. Yine güzel bir arabayla stadyuma gideceğiz. Ha bir de zamanlı mı? Oraya varmadan önce stadyumun güvenli olduğundan emin ol. Kesinlikle yine bir çatışma görevi. Yine bir çatışma. Saat beş otuz olmadan önce oraya gideceğiz. Ve adamları temizleyeceğiz anladığım kadarıyla. Eh gidelim bakalım. Zaman da çok önemli. Kaybetmemek gerekiyor. Hızlı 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 hızlı. Dön hemen. Evet. Kayma kayma. Heh, işte geldim. İçeri gireceğiz büyük ihtimalle. Burada G T A Vice'de sadece görev alabiliyorduk. Yani içeri giriyoruz, yarış yapıyorduk. Burada ise içini göreceğiz oranın kesinlikle. Dön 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 dön. Heh. Tam in burada. Oo, bayağı bir zaman kaybettik be. Hızlanmam gerekecek. Koş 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 koş. Save de atayım hemen. Heh, attım. Hemen girelim içeri. Aha, polisi vurdular. İyi bisiklet koymuşlar buraya. Daha kolay yapabilmem için. Böyle hızlı hızlı gider tararım hepsini. Bu bisikleti fark etmesem böyle koşu koşu yapacaktım. Daha da zaman kaybedecektim. İyi ki koymuşlar. Gelin bakayım, temizleyeyim şunları. Lan düştüm ya, düştüm düştüm. Bin çabuk, bin bin. Lan indirme. Hay Allah'ım, delireceğim artık. Şu kazalardan nefret ediyorum. Hadi dön dön. Şunu da vur. Allah aşkına zaman kaybetmemiz gerekiyor. Biz neler yaşadık. Ne olur bu sefer düşme. Bu sefer düşme. Aferin. Sık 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 sık. Lan gamepad'le böyle oynamak ne zormuş. Lan Allah'ım. Allah'ım, gamepad'le oynamak. Böyle oynamak yani zor. Hızlan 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 hızlan. Zamanımız bayağı bir gitti. Nerede bunlar? Neredeler? Yukarıda mı bunlar? Ha, yukarıdalar.
Öl lan, öl öl öl. Oo, bir sürü tetikçi var burada. Bitmedi mi hala? Bu sefer nerede? Burası da kocaman bir yermiş ha. Nereden gideceğim? Lan çok karanlık burası. Şurada mı? Tamam tamam gördüm. Burası epey bir karanlık. Dön sağa. Şunları da halledelim. Ha yok, bu konuda tehdit yok. Güvenli olduğunu kontrol et. Ha iyi. Burada bir şey yokmuş. Şurayı kontrol edeceğiz sadece. Ha burada varmış. Bu sefer inip tarayacağım. Bisiklette tararken biraz zorlandım. Ha. İşte bu kadar. Aldım. Ne yaptıklarını öğren. Oğlum hala bitmedi mi? Allah Allah. Adam neredeyse varmak üzere. İyi. Çok uzak değil. Çık çık. Heh. Aa, asansöre bineceğiz. Tamam. Save atalım. Ve bindik. Üst kata geldik. Ha burada da mı adam var? O ne? Ha bomba mı? Koş koş koş. Ulan hala bitmemiş zaman.
Hey, dead man.
Tamam bu gitti. Dur bozuk atacağım oraya, uğraşmayayım. Ölmedim la.
Come on! Take him!
Bozuk'u iyi ki almışım.
I got him!
Böyle daha kolay oldu. Evet bir kişi kaldı hadi. Bir kişi bir kişi. Neredesin la? Neredesin? Ulan saklanmış. Heh. Bitti sonunda. Ha evet geldi.
It's Vic, see? I told you. Nothing to worry about.
Endişelenecek hiçbir şey yok.
Yeah, yeah, I'll see you inside.
İçeride görüşürüz.
Is everything all right?
Sure.
Aynen endişelenecek hiçbir şey yok.
You might want to call bomb disposal.
Bomb disposal? Oh, right, yeah, yeah, good one, yeah, yeah, fucking comedian. Yeah, yeah, should put you on the fucking stage, huh? Phil, mate, uh, maybe we should delay rehearsals a while, eh? Technical issues, you know, nothing serious, all right.
Ertelemeliyizdir. Teknik sorunlar bilirsin. Ciddi bir şey değil. Oh sonunda. Sonunda bitti. bin beş yüz dolar aldık hem de. Haritada yine görev yok şu an. Bekleyelim. Ha, Ricardo Diaz'a senin hakkında iyi şeyler söyledim. Tanışmak istiyor. Unutma. Hayatım bana borçlusun. Ha, şimdi Ricardo Diaz'ı mı göreceğiz? Ay D çıktı. Ve bu.
Ve bu.
Ricardo Diaz. Evet. İşte demiştim. Şimdi Ricardo Diaz'ı göreceğiz. Gidelim oraya ve adamla tanışalım. Acaba Ricardo Diaz'ı değişik mi? Göreceğiz bunu. G T A Vice'de biz bu Ricardo Diaz'ı malikanesini Lance Vance ile basıyoruz. Tom Vercetti ve Lance Vance geliyor. Diaz'ın malikanesini basıyor ve sahipleniyor. Diaz'ı da vuruyoruz tabii ki. Bunu bilmeyen yoktur. Ricardo Diaz şöyle yapıyor ama. Lance'i tuzağa düşürüyor, kaçırıyor adamlarıyla. Ondan sonra da biz Lance'le basıyoruz malikanesini. Evet işte geldik. Bunun görevlerini göreceğiz şimdi de. Anlaşmayı çal. İçeri görecek miyiz acaba? Ha evet, içeriği de görüyoruz. Sadece kıyafeti değişikmiş.
So, I'm Vic.
Bu arada bu odayı hiç görmedim.
Yeah.
İlk defa görüyorum.
And you? You Diaz?
No, I'm Santa Cruz.
Bu hangi oda ya? G T A Vice City'de görmemiştik bu malikanede bu odayı.
I heard a lot about you, Mister Big, buddies with the Mendez.
I don't think we're exactly friends.
Whatever you say. I heard you wasn't exactly a load of laughs, amigo. But crack a fucking smile. Life is amazing.
Yalnız bu kıyafet iyiymiş.
Look at me. I got porn, I got drugs, I got money. I'm happy.
Mutluyum. Bu Ricardo Diaz zengin.
Well, I want out. I don't want to sell drugs, but I ain't got a choice right now.
Ha, Lance geldi.
Jeez, Quentin, you didn't say your brother was such a bore.
Ha, burada da Quentin diyor.
Hey, Vic.
Quentin?
Hey, good to see you, man. You know, Rennie sent me.
Biliyorsunuzdur belki.
Me and Ricardo been hanging out.
Hani G T A Vice City'de Ricardo Diaz Quentin diyor diyor Lance'e.
How was she?
Quentin.
Yeah, good.
Burada da diyor.
Oh, she knows a lot of tricks for such a young girl, huh?
Burada da diyor. Gerçekten lakap olarak kalmış bu Quentin.
Lance, you're pathetic.
What? Yeah, Quentin. Only took you three minutes. <laughs> Have a cigar.
Sadece Diaz Quentin diyor.
Have a rail.
<laughs> Thanks, don't mind if I do.
So, you boys gonna help me out?
Sure, baby, we're gonna make you a star.
Shut up, you fool. All right, what do you need?
Gonzalez thinks he can move product without paying me. He must be on something. <laughs> He's hitting some shit offshore. Maybe you bad boys can go get it.
All right, fine. Come on, moron.
Hadi bakalım, yine bir maceraya gidiyoruz.
Vice is a big city. That shit could be anywhere.
Vice büyük bir şehir.
This Gonzalez, would you recognize any of his men?
Şu Gonzalez var ya.
Maybe.
Adamlarını görsen tanır mısın?
Good, because if I was in the big city with just a few hours to kill, I'd want to get high with a brother or get down with a sister. And I know where the out-of-towners do both. Come on, let's pop like both.
Hadi akalım. Akalım, akalım. Striptiz kulübüne gözetle. Ha tamam, çok uzak değil. Çelik yelek alsaydım keşke, çünkü bitmek üzere. Bak şuraya silah koymuş ama gerek yok. Benim var zaten, bir sürü var. Evet Lance. Yine Lance Vance'le birlikte bir maceraya atılıyoruz. G T A Vice Stories'in görevleri de bir eğlenceliymiş ama bazıları da zor tabii ki. Yani bazıları eğlenceli, bazıları zor. Uğraşırsa da çabalıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz.
Do you think we can trust Diaz?
Diaz'a güvenebilir miyiz?
My man Diaz is a businessman.
Diaz bir iş adamıdır.
Great. That's a no then.
Cevap hayır o zaman. Evet. Hayır. Hayır. Bir dakika, buraya geldiysek.
Keep your eyes peeled.
Ha, yine takip yapacağız.
You see one of Gonzalez's men? Holla.
This is nuts. There's no way we're... I don't believe it.
Yine takip yapacağız, anladım ben.
That's one of his guys right there.
Man, I'm good.
Adam Poison kulübünden çıktı.
I scare myself sometimes.
Arabaya binecek şimdi.
I'm betting he takes us right to the merchandise.
Ve biz de onu takip edeceğiz tabii ki.
Come on.
Yine bir takip görevindeyiz.
Let's
Evet, onu takip edelim dedi. Dur lan dur. Kiralık katili. Bu Gonzalez'in kiralık katiliymiş.
How did you know he'd be there?
All the out-of-towners go there to get high.
Ve biz de onu takip ediyoruz şu anda. Önceki bölümlerde de takip yapmıştık.
I did.
Bir görevde de Martinez'in görevinde Martinez'i kovalıyorduk. Yani takip ediyorduk. Fotoğrafını çekmemiz gerekiyordu. Orada da yaşadığımız bir sıkıntı vardı. Lan Martinez'i çekmeye çalışıyorum. Yok fotoğrafta gözükmedi. Yok fotoğrafı çok küçük oldu. Martinez gözükmüyor. Çok küçük. Yani böyle yaşadığım büyük bir sorun oldu valla. O kadar yakından çekmeye çalışıyorum. Yok küçük diyor. Vallahi yaşadığım çok kötü bir sıkıntıydı. Onu da hallettim ama en sonunda. Bu adamı kesin öldüreceğizdir. Ama çelik yelek alsaydım keşke. Çünkü çatışma yapacağız eminim. Ne olursa olacak artık. Salağa bak, orada takıldı. Lan geçsene. Adamın üstüne sürüyor ya. Sağdan soldan geçmek diye bir şey var. Bunu öğrenmedin mi? Ne kadar kaldı bitmesine? Şu dönme dolaba bir gün binsek mi acaba? Binebiliyoruz da bu arada. Peşine düşmeye devam et. Şimdi peşine kesin denizden süreceğizdir. Aha evet. Kaçırmamalıyım adamı. Lens. Sen gelme Lens, sen gelme.
Don't lose him, Vic!
Kaybetmem, kaybetmem. Evet bindim. Takip et diyor. Yakınlaşırsam kesin mission failed yine. Onu fark edilme diyordu ilk başta. Kesin şimdi de fark edilmemeye devam edeceğiz. Bu adam hızlandı iyice. Oo bayağı hızlandı la. E ben de hızlanırım. Burada ne yapacak ki? Evet geldi. Geldi. Ha ara sahne girecek şimdi. Mekan burası olmalı. Ürün o teknede saklanıyor. Ha bu tekneyi alacağız. Nöbetçilere dikkat et. Ha nöbetçiler var bir de. Aa Colt var hem de. Eyvah eyvah. Önce şu adamları vurayım. Ana dur yanlış yaptım. Bir dakika yanlış yaptım. Öncelikle şuraya gidip şu adamları vurayım yoksa onlar beni öldürür. Tamam gel şöyle. Kalabalık olmalı burası. Lan insene in.
Who's that guy?
Allah'ım ya Rabbim. Bu ne hız ya. Çık karaya çık karaya çık. Silah al hemen. Evet.
Have a nice day.
Lan sık hadi sık. Dur lan bozuka sen istedin. Al bakayım. Lan geçti gitti. Hadi.
Hey, boyfriend.
Ha işte bu. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Şu tekneleri Allah düştüm. Lan bu başarısızlık niye üstümüzde bizim ya? Allah Allah. Başarısız oluyor sürekli. Evet bu gitti. Şimdi diğer tekneleri vurmalıyım. Şu tekneyi alsam beni kovalarlar. Dur gel şöyle. Gel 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 gel. Al bakayım. Evet bu da gitti. İki kişi kaldı galiba. Onları da halledersek rahat bir şekilde gidebiliriz buradan. Dur dur yine save atayım. Heh. Buradan vurabilir miyim? Geçer mi buradan mermi? İnşallah kendimi vurmuyorumdur. Heh iyi. Evet sonuncuyu da vurduk. Bir tek şu adamlar kaldı. Ha iki kişi kalmış orada. Onları da vurursak rahat bir şekilde gidebiliriz. Bir dakika nerede onlar? Ha, biri şurada. Bir dakika hedefleyebilirsem.
Heh, vurdum. Yes. O nasıl ölüş şekli la? Şu sonuncusuna vurursak tamamdır. O nerede acaba? Bozuk'a sallayayım. Evet tamam, gitti. Şimdi rahat bir şekilde gidebiliriz buradan. Hepsini vurduk. Tekneyi Diaz'a götür. Evet. Rahat bir şekilde gidebileceğiz. Buraya geldiğimizde ulan rahat bir şekilde gideceğiz dedim. Peşimden geliyorlar. Neyse onları da vurmakla uğraşamam şimdi. Gideyim. Teslim edeyim Diaz'a. Diaz'ın da bir görevinde de hızlı tekneyi alıyorduk. Benzer bir görevi oldu bunun da. Evet getirdim. Tamam mı artık görev? Evet. O zaman arkadaşlar bu videomuz artık bu kadar olsun. G T A Vice City Stories'in yedinci bölümünün burada sonuna geldik. sekizinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.